Ben Adnan Bayraktar, e, muhtarımızın baş yardımcısıyım. Aşağı yukarı muhtarlıkta benim sekizinci yılım. Bir önceki dönemde de e, aza olarak görev yaptım. E, mahallemizin sorunlarını yakından biliyorum, takip ediyoruz. Mahallemizde kentsel dönüşüm e, yedinci etap olarak başladı. E, Ankara yolunu rahatlatacak paralel yolun çalışması yapıldı. Mahallemizde e, gençlerimizin, çocukların, yaşlılarımızın nefes aldığı dört tane ana park var merkezde. Bunların tadilatları yapıldı belediyemiz tarafından. Çoğunlukta e, yani ülkemizin bütün şehirlerinde var şimdi bu e, misafir dediğimiz ensar olarak yardımcı olduğumuz Suriyeli vatandaşlar ama bizde biraz daha fazla bunlar. Çünkü işte Anadolu'dan buraya e, gelince ilk konakladıkları yer. E, onlara da aynı şekilde hizmeti götürüyoruz. Herhangi bir sorun yaşanmıyor. Şu anda özellikle e, kentsel dönüşümün bütün mahalleyi kapsaması için tek sıkıntımız o. Etap etap geldiği için hani insanlar e, diyelim ki işte yolun bu tarafında henüz başlamadı. E, sürekli olarak bize sordukları şu: evimi işte dış cephesini kaplatacağım, yapayım mı? Ne zaman sıra gelir? Bir an önce olmasını istiyorlar. Önemli sorunlardan biri bu. Onun dışında da e, ihtiyaçlı insan sayımız çok fazla. Aşağı yukarı otuz binin üzerinde bir nüfusumuz var mahalle olarak. E, Yıldırım ilçesi olarak yetmiş bir mahalleden oluşuyor. Bunun en yoğun mahallelerden biriyiz biz. Dolayısıyla bu insanlarımıza ulaşmada zorluk çekiyoruz. Ee, işte Ramazan bayramında mahallemizdeki işte esnafların kendi kişisel ilişkilerimizle yardım derneklerinden aldığımız yardımlarla binin üzerinde dağıtım yaptık. Ee, aşağı yukarı üç yüz adetin üstünde et dağıtımı yaptık. Bunları yapıyoruz ama e, bu tabii yeterli değil. Yine de e, hayır sahiplerinden destekler bekliyoruz. Bunun dışında tüm kamu kuruluşlarından bizi desteklemelerini istiyoruz.
Zaman zaman sıkıntılarımız oluyor. İşte altyapıyla ilgili sorunlar vardır. İşte üst yapıyla ilgili sorunlarımız vardır. Bunlara ulaşmada sorun yaşamıyorum, yaşamıyoruz ama bunların çözülmesi zaman alıyor. Bu da baştaki sıkıntılarımızdan biri. İşte basket sahası var, voleybol sahası var. Onun dışında karşıda sitemizin içerisinde aynı şekilde hanımların, gençlerin, yaşlıların yararlanabildiği spor aktiviteleri var. Ayrıca futbol sahası var, voleybol sahası var. Fakat tabii yeterli değil, yani otuz bini aşkın bir nüfusa bunlar yetersiz. Zaman içinde düzeleceğini düşünüyoruz. Bir de mevcut okullarımızın sahalarında spor kompleksleri var. Onlardan yararlanıyoruz. Ee, özellikle diyelim bizim muhtarlığımızın şu anda işte önümüzdeki sahada akşam dörtten sonra çocukların aktivite yapması için müsaade ediyoruz. Onlar işte e, futboldur, benzeri yarışmalardır, sporlardır yapıyorlar.
Hanifi Yıldırım.
E, mahallede eksik gördüğünüz ya da e, beğendiğiniz bir çalışma var mı?
Şimdi eksik gördüğümüz bazı ihtiyaçlarımız var mahallemizde. Örneğin bu karşımda görünen büyük arsanın bir çay bahçesi olmasını insanlar istiyorlar. İşte TOKİ'den geliyorlar bura yabancı misafirler falan. Ve yeni taşınanlar, abi bir çay bahçesi yok mu şöyle oturalım da bir ağzımız açılsın diye. Mahallemizde böyle bir yer yok. Oturulacak, dinlenecek yer yok. İkincisi burada çok kaza oluyor. Lamba yukarıda yapıldı. Aşağıda olması lazım. Çocuklar buradan sürekli gidip geliyorlar. O lamba ters yöne yapıldı daha doğrusu. Yani yukarı yaptı, aşağıda olması lazım. Çok kazalar oluyor. Çok kaza atlatıyorlar.
Kasis istiyorsunuz.
Kasis büyük bir kasis. Kasisin haricinden lambanın aşağı kayması. Lamba yukarıda olduğu için orası kullanılmıyor. Aşağı daha aktif. İnsanlar daha çok yürüme yolundan gidiyorlar.
Evet. İsim soy isim nedir?
Engin Güllü.
Engin Bey, e, Yiğitler Mahallesi'nde eksiklikler neler sizce?
Ya set istiyoruz, ne bileyim işte bir bankamatiğimiz yok. Bir garanti veya bir ziraat olmasını istiyoruz.
Evet, hiç böyle beğendiğiniz bir çalışma mı yapıldı mı peki burada?
Vallahi hiçbir şey görmedik biz bugüne kadar. Ben e, üç dört senedir buradayım. Hiç ilgilenen milgilenen yok. E, ne bileyim işte güzel bir aktife olması lazım buralarda, bu diyelim şey kentsel dönüşüm olması lazım. Bak mesela bura şuralarla buralar bir mi? Değil. Onun için
Bu alanlarda çalışmaların yapılmasını talep ediyoruz.
Güzel. Evet, aynen.
Tamam.
En çok istediğim şey set. Burada çok kaza oluyor. Çoluk çocuk. Lambayı dinleyen yok yani.
Yiğitler'de ne o parkımız var, ne hiçbir şey var. Bir, bir park yapmaya kalktılar. Ağaçlar da yıkıldı. Maalesef hiçbir şey yapılan yok, bir hizmet yok. Buna mutlaka bir çözüm bulmaları lazım. Bu hak bu kadar bir sürü insan. Bir de mesela diyelim ki bizim bu TOKİ'ler var. TOKİ'ler sanki bu mahalleden ayrı bir şey yaşıyor ya. Bakın dikkat edin. Çemberle çevrilmiş. Buralar aynen köy şeyi gibi. Madem bunu vatandaşın yerini sattırmıyorsun. Uygulama yapmışsın, buraya yeşil alandır. Bak oradaki vatandaşın yerini yanından yol geçmiş o insanın efendim beş katlı binasına efendim bir lira para veriyor. Bir daire olmuş iki trilyon. Nasıl olacak bu? Onun için bunlara mutlaka bir çözüm bulmaları lazım. Kentsel dönüşüm sıkıntısı. Mahallede hiçbir hizmet yok. Yani hiçbir hizmet yok. Mesela otobüs duraklarında. Vatandaş geliyor otobüs durağına oturmaya, yer yok. Yağmurda kalıyor dışarıda. Bunlar hep sorun. Yani mahallemizde hakikaten gelmiş geçmiş Nilüfer'i eğer şey aldığımız zaman Yıldırım'da hiçbir şey yapılmıyor ki. Yok kardeşim. İnanın Nilüfer'e gittiğin zaman sanki başka bir ülkeye gelmişsin.
İsim soyisim nedir?
İsim soy isim Orhan Yüksek.